Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Çankırı Peri Bacalarına geldik.
Sesli.
E, burada şimdi e, dedemle beraber balık tutacak. Sonra e, balık tuttuklarımızı e, pişireceğiz, yiyeceğiz. İşte öyle şeyler yapacağız.
Bakın çocuklar, bakın bakın.
Şimdi bakın buralara.
Burada bir çay var. Dere var. Şimdi biz buradan karşıya geçeceğiz.
Evet, böyle güzel bir dere var. Hı hı.
Ve bakın burada peri bacaları.
Ve balık tutacağız.
Burada peri bacaları var.
Evet, bu, burada peri bacaları var.
Çankırı Sakarya köyünde
Çankırı Sakarya Köyü'nde peri bacaları.
peri bacaları. Biz size gezdireceğiz buradakileri. Tuğra ile birlikte. Hadi Tuğra gel.
Evet, hadi gidelim.
Yürü.
Ay.
Yürü.
Şuradaki şeyleri, dikenleri falan.
Önce çaya dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Dikenlere dikkat et.
Evet,
<laughs> Tuğra ben.
Anne birazcık görebilirsin. Şöyle gidelim. Evet, deniz çok güzel.
Daha sonra balık tutacaklar burada.
Tamam gel.
Murathan. Murathan bay bay yap halacığım bana. Merhaba de.
Merhaba de.
Senin, senin halanın adı ne?
Dile.
Dicle. Abinin adı ne?
Baba.
Tuğra. Kardeşinin adı ne? Abdi. Alparslan. Evet, Alparslan.
Şimdi burada ben taşlara basarak gidiyorum. Şimdi gideyim ben.
Alparslan. Tuğra ne yapacaksın? Tuğra, Tuğra öyle.
Karşıya gideceğim.
Tuğra ayakkabılarını çıkartmalısın. Hayır. Tuğra ayakkabıların ıslanır. Bak orada küçük küçük balıklar var.
Merak etme, ben geçerim.
Göstereceğim.
Tamam, çıkarmalısın ayakkabılarını.
Hayır hayır. Ayakkabılarını çıkart hadi beraber geçelim karşıya.
Tamam.
Oturabilirsin, bir şey olmaz.
Çıkart ayakkabılarını.
Al, çıkarttım, şimdi geçiyorum.
Al ellerini. Tuğra çoraplarını da.
Çoraplarımı da mı çıkartayım?
Tuğra çoraplarını da çıkart.
Otur biz onlara bakalım oğlum.
Tamam.
Video çeksin.
Bakalım şimdi taşların üzerinden geçebilecek mi Tuğra? Hadi.
Bence çoraplarla gitsin diye. Ayakkabılarını götürme oğlum.
Ne, oğlum ayakkabılarını bırak buraya. Anne oraya. Orada nasıl yürüyecek o zaman?
Nerede?
Karşıya geçmeyecek miyiz?
Gideceğiniz mi?
Yok. Tuğra, Tuğra ayakkabıların kalsın burada. Çoraplarını al sadece eline.
Bence çoraplarını giysin ayağına. Kayar ayakları.
Keser mi taşlar acaba? Tuğra dur.
Çorapları giysin.
Yok be, kaymaz. Tuğra. Bekle bakalım nasıl geçeceğiz.
Bas ayağını.
Hmm. Geçebilir. Suyun içine basabilirsin. Ay bu ne? Anne bu renkli.
Bacalara çıkacaklar.
Karşıya geçiyorum dedi.
<laughs> Tuğra, Tuğra düştü. Tuğra düştü. <laughs>
Ne yapacağım şimdi ben böyle?
Bir şey olmaz, ıslan kurur o şimdi. Var kıyafetin.
Ama ben şimdi üşürüm ki böyle.
Kıyafetin var, ben sana getirdim. <laughs>
Allah soğuk.
Ben sana yedim. Soğuk mu Tuğra su? Söyle bakayım arkadaşlarına.
Çok soğuk.
<laughs>
Büyük düşersin bak.
<laughs>
Çorap giyseydi o kaymazdı.
Tuğra.
Sana dedim ben ya.
Nereye? Bir dakika.
Ayakkabıyla geçeyim diye.
Hadi devam et ya.
Git git bir şey olmaz.
Geç, bir şey olmaz.
Hadi bir şey olmaz. Deniz gibi.
Taşlara basarak geç hadi. Çok mu soğuk su? <laughs>
Ya anne ben geçmeyeceğim.
Geçmeyeceksin mi? Bak bak dedene bak bak bak.
Bak bak. Oradan geç sen.
Anne ya! Of, ayağım. Oh, ayağım kırıldı. Ah.
Dedenin geçtiği yerden git geç.
Ya Tuğra.
Anne bir anne de diyorum dinlemiyor ki.
Tuğra hadi. Tuğra geç şu büyük.
Aa! Of! Çok sinirlendim.
Bakın çocuklar bakın. Tuğra karşıya geçemedi. Geçemediği için sizi mağaraların içine götüremedim.
Yavaş atma, hala var orada.
Ama çok güzel. Buralar çok güzel. Tuğra. Geldin mi Tuğra geldi. Tuğra geldin mi?
Zaten gel şuradan geçelim.
Geçeceğim bu sefer.
Hiç geçme, hiç geçme.
Niye?
Geçme, düşersin bak tekrar.
Bak şuradan dedenin geçtiği yerden geçin. Çoraplarıyla geçsin. Kaymaz.
Tuğra düşersin. Alparslan anneciğim. Anneciğim abi nasıl düştü? Alpiş abi nasıl düştü? Ha bak bakalım.
Sen gel buradan at.
Hadi taş atalım oraya suya. Taş atalım hadi. Bakın çocuklar yengeç.
Çok korkarım yengeçten.
Ölmüş herhalde.
Yengeç. Burada ölmüş ve kurumuş.
Anne, anne ben ayakkabılarımı giyeceğim.
Ben sana veririm.
Ölmüş ve kurumuş bir yengeç.
Ben ayakkabımı ayakkabıyla geçeceğim ben.
Bu Alparslan kocaman taşı.
Bırak ayakkabımı.
Ayakkabılarına gidemezsin.
Ayakkabımı
Alparslan düşeceksin Alparslan, ne yapıyorsun?
Artık götür makineye atalım.
Ne yapıyorsun? Taş mı atıyorsun? Ay inanmıyorum. At bakalım.
Hop.
At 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 at. Çok güzel. At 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 at. Alparslan at.
Dur ben sana vereceğim, bekle.
Aferin.
Getireyim. Onlar
Hadi Tuğra taş atın.
Ben geçeceğim falan.
Alparslan çok büyük taş atıyor. Tuğra ayakkabılarını satacaksın. Şimdi daha çok üşüyeceksin. Hayır Tuğra, hayır.
Ne?
Hayır, ayakkabılarla gitmesin.
Utansın akşam bir karı bırak.
<coughs> Üşüyecek şimdi.
Makineye atarız bırak.
Hayır üşüyecek, üşüyecek. Tuğra yengeç yürüyor. Tuğra yengeç yürüyor Tuğra.
Yalan oğlum, inanma, yürü git.
Nerede anne, nerede anne?
Aha ya.
Tuğra git hadi git sen yürü,
Anne
Bak,
inanma.
nerede?
bak.
Yalan söylüyor ya, yürü.
Canlandı.
Yalan söylüyor, yürü ya.
Balık gelir lan suyun içinden. Tuğra balık gelir.
Yürü oğlum git sen, inanma.
Tamam biliyorum.
Cesaretli ol git, kaymazsın hadi.
Alparslan sen ne yapıyorsun Alparslan? Ne yapıyorsun?
Taş atıyor Alparslan.
At bakalım.
Gir oğlum suya gir.
Geçiyor. Tuğra evet.
Evet geçecek geçecek. Karşıya karşıya. Direkt ha, düz git.
Tuğra karşıya geçiyor. Alparslan düşüyor.
Evet.
Tuğra karşıya geçiyor.
Sağdan sağdan sağdan. Sağ ha sağ bu taraftan bu taraftan ha.
Üstüne sürme elini.
Bas oraya suya bas.
Tamam pis olabilir, bir şey olmaz al.
Evet. Evet, evet, evet.
Ha.
Aferin.
Denge sağla denge ha.
Hayır sen ağzından gidemezsin bir şey.
Arkana arkana. Arkandaki boşlukta geç.
Tuğra aferin.
Geç otların arasından.
Ne yapayım şimdi?
Soğuk diye bunu giydirdim sana.
Karşıya geç at, geç.
Nasıl geçeyim lan burada?
Ot orası ot.
Ben anneme dedim şort giyeyim dedim ya. Pijama giyeyim dedim ben ya.
Giy sen git. Bir şey olmaz git sen git.
Uzun pijama. <coughs>
Deden de orada git.
Hadi oğlum. Geri gel o zaman.
Ya.
Tamam geri gel o
Tamam yukarı mı çıktı?
Aşkım Survivor izlemedin mi?
zaman.
Git.
Nereye gitti ki?
Arkanda bak orada gözüküyor ağacın orada yürü.
Anne.
Arkandaki büyük ağacın orada ha.
Anlat.
Gir otların ara... Tuğra otların arasından gir.
Anne.
Murat.
Dedem bence solucan yakalıyor balık için.
Anne nerede dedem?
Bak geçti abi.
Murat seslen.
Ya göremiyorum ki.
Tuğra dereden geçti. Tekrar geri geldi. Hadi bakalım bay bay yapın. Biraz sonra da balık tutarken video çekelim. Bay bay. Bay bay Alparslan bay bay. Alparslan bay bay. Bana baksana. Bay bay yap.
Baba.
Bay bay.
Harbiden balık tuttu bir tane.